Evet arkadaşlar, daha demin gerçekten çılgın bir şey gördük. Ne gördük?
Sana ne?
<laughs> Arkadaşlar daha demin garajdan sesler geliyordu. Ben niye atletli? Ben niye mavi atlet giydim? Evet arkadaşlar. Şu an Demir'in atleti. Evet arkadaşlar, ben niye atletle geziyorum anlamadım ki. Şu an sokağa atletle çıktım. Alttan sesler mi geliyor? Nerede onlar?
Yani. Abi niye kaçtı? Abi.
Ne bileyim. Daha demin çılgın bir şey oldu arkadaşlar. Oğlum ben bir üstüme bir şey giyeyim ya. Evet arkadaşlar, üstüm burada. Ve üç, iki, bir. Evet, başlıyoruz. Evet arkadaşlar, üstüme giydim. Burada pijamalı çıktık. Terliğimizi giydik. Çünkü evet arkadaşlar, demin ben de pijamalıyım. Arkadaşlar çok garip bir şey gördük. Evet, şimdi ineceğiz garaja doğru. Sadece biz ve bir tane komşu var, o yaşıyor.
Nerede doğru mu? Ne?
Onun... Ben ne yapıyorum? Ee, gel. Uzun zamandır içerik yüklemiyorum. Ama çünkü internet yoktu. Yeni taşındık diyeceğim, öleceğim. <laughs>
Daha da.
Yere yapıştım daha demin. <laughs>
Kafana çarptın mı?
Hayır. Çok kötü yere yapıştım. Bir şey var mı? Evet. O ona niye açık?
Dede açık.
Ne?
Dede açık.
Kapatsan mı?
Dede açılmaz.
Kapatayım bence. Aa, tablet de kilitli. Kapatıyorum.
At. Evet arkadaşlar.
Kaç tane anahtar? Oha, o ne lan öyle?
Oha ne?
Tuncer.
Allah!
Arkadaşlar. Bu arada oğlum harbiden kapanıyor. Git lan. Lan Demir. Hayır git. Oh, son anda. Son anda. Arkam temizlesene. Arkam. Dur. Ben flash'ı aç. Arkadaşlar hemen bir videoyu durdur. Ee, bu kamerada yani şeyde flash yokmuş, ondan kafama hemen şey aldım. Evde gizli odamızda var her şey. Bizim Demir'le gizli odamız var. Asla bulamazsınız.
O kadar gizli ki havalandırma bile var. Işık bile var.
Her şey var.
Karanlık.
İçinde e, havalandırmasını böyle bildiğiniz böyle ım, hayır böyle ne bileyim böyle ım, böyle gizli oda ama öyle evin içinde ama çok gizli bir yerde, böyle dar bir yerde ve oraya biz havalandırma kurduk.
Uçak havalandırması.
Demir'le kendi imkanlarımızla. Şu an ailemiz bilmiyor bizim gizli odamız olduğunu. Neyse başlıyoruz. Çok da bir işe yaramıyor ama azıcık görüyor. <laughs> İyi misin? <laughs> Geziyor. Gel gel. Obo. Baksana şunlara. Örümcek abi üst kurmuş. Benim keşfetimde full kayzer var. Ha, Allah ha ışık vardı lan doğru. Neyse kapatalım. Evet görüyorsunuz. Hiçbir yer açık değil.
Oraya atmamız lazım.
Hiçbir yer değil. Aha şuralar açık mıdır?
Işık.
Niye açılmıyor lan? Heh.
Hadi gel gel.
Çok burası kötü yerlere giriyor. Çok kapatalım da hiçbir yer bırakma.
Oha, asansör şifresi var.
Aa, bizde niye yok lan hala bundan? Bak şifreyi ne yapacağım? Nerede o şifreleri? üç ve bir. üç ve hayır. C R yok mu? Neyse.
Gel.
C R yedi doksan dokuz otuz. Evet. Aha biz bu, biz burada kalelerle maç yapmıştık.
Biz ikimiz, babam ve Onur ikisi, biz onları üç iki yenmiştik.
Burası. Bir şey yapalım mı? Osman.
Tamam. Evet.
Dur ama kamerayı böyle yap. Allah. Sen yine onun gibi yap. Sonra e, ben e, video e, şöyle yap. Sonra sen e, videoyu durdurayım, oraya geç.
Tamam.
Öyle hadi. Üç. Osman diş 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 diş.
Tamam, çok sıkıcı.
Ya Türkler akım yaparsın. Oh. Kaderime dostum.
İlk başta
Bir de orada Louis kanal var. O benim eski kanal. Oğlum hiç buradan oraya bir giriş yok mu?
yok.
Aga be. Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Ben var ya düşüyorum ya. Abone ol, like atmayı unutmayın.
Abone olun, atmayın, unutmayın. Atma, atmayın.
Ben hiç. Aa bizim içerimiz korku videosuydu değil mi?
Hmm. Evet.
De şu an hiçbir şeye rastlamadım. Ee, evdeyken <coughs> garip bir şeye rastlamıştık ama şu an öyle bir şey yok. Nereden geldi o ses? Şuraya bir daha yaklaştırayım. Dur lan. Oğlum dur. Bak iki ellerim de burada. Bak bak uzaktan çekiyorum. Bak uzaktan çekiyorum. Uzaktan çekiyorum hala. Lan! Oğlum ne oluyor? Lan sen bu...
O el neydi?
Neydi oğlum? Kaç. Dediğim gibi çok garip işler oluyor. <laughs> Lan terliği düşmüş. Allah. Geri kalıntılar.
Az önce ben havuza düştüm.
<laughs> Harbi. Bahçede oynuyorduk, havuza düştü enayi. Burada niye böyle bir basamak?
Kralları ya. Simba. Buraya da düşersen var ya sen. Boing. Buradan atlarsam abone olacaksınız. Boing.
Buradan arkadaşlar olacaksınız.
Atladı abi, helal. Bak şimdi altı yaşında çocuk buradan buraya atlıyor. beş o bir metre var. Bak bir daha attı, şimdi düşer, rezil olma. beş yüz eksi beş yüz aldım.
Hala hatırlıyor musun buraya yaptığım şey? Ay hala izi duruyor.
Ee, ya oğlum işemişti bu zamanında. Oğlum harbiden hiçbir yer açık değil. Ah! Lan! Oğlum! O ne? O ne?
Öyle.
Şurada bir şey var. Kaç lan. Kalk bak. Şimdi bu her şeyi iddia ediyor. O neydi mesela?
Ben hiç görmedim.
Videoda gösteririm. Dur, hala orada duruyor mu? Eğer durmuyorsa gerçekten kötü. Bak, neredeydi? Bu evet, bu siyahlık ama şurada da bir şey vardı. E, yok buydu buydu. Hala duruyor. Allah oğlum kameraya ne oluyor? Pikselleşti lan. Oğlum kamera niye pikselleşti?
Abi gel.
Bak bu çocuk bile korkuyor. Kurgu falan değil. Oğlum kamera niye pikselleşti? Oğlum buradan bir el uzatıyormuş.
Akşam hava olacak.
Allah.
Korkarım abi.
Kemerle saldırıyordu babamız. Ben buradan çıkamam kardeşim. Bakın ben şuradan geçemem. Ama buradan geçerim. Anlamadım.
Ben de
Ya.
uzmanlık
Hadi Demir şimdi havuza düşme de bir daha.
yapma.
Tut bakayım.
Uzman dış. Dur.
Bakma lan eşek. Çek çek.
Abi bir sen tut. Sen tut. Abi sen tut. Abi sen tut. Öyle kal, öyle kal.
Elimin ağzının içindeki tozu.
Abi öyle kal.
Başlık yapıyoruz. Al. <laughs> Tipe bak ya. Çok tatlı değil mi? Bak şimdi.
Atlar mısın? Beni tutar mısın?
Gel tutayım. Nereye koyacağız?
Yere koy.
Ah!
Hayır oradan oradan çek.
Yüzler yana.
Abi beni tut. Ay.
Dayı ne yaşıyorsun işte aynısı, tövbe estağfurullah.
<laughs> Geliyor.
Gelsene ya Allah.
Böyle tut. <laughs>
Allah. Tamam çekil. Burada.
Sırtına.
Oh! Oh! Oh!
Ne oldu?
Vurdun az kalsın düz vuruyordu. Bir daha denesene.
Oha! Oradan niye ışıklar açık?
Lan! What? Ne? Oğlum hiç kimse yaşamıyor.
Evet.
Pencereler de kapalı görüyorsunuz. Lan!
Ha bu bir şey yoktu.
Oğlum o ne? Lan! Oğlum o ne?
Oradan mı?
Siyah bir şey gözüktü. Siyah bir şey gözüktü. Siyah bir şey gözüktü. Siyah bir şey gözüktü orada. Nokta gibi bir şey gözüktü.
Abi de.
Edit falan yok hiçbirinde.
Abi bana gösterme.
Göstereceğim zaten.
Ay bana gösterme.
Ha videoyu mu? Ha videoyu göstermem.
Ben korkuyorum.
Korkmayacaksın. Al sende dursun kamera.
Hayır.
Hayır kamera derken ışık.
Ha, teşekkürler.
Dış, dış. Neler oluyor hayatım? O ne? O ne? O ne? O ne? O ne? O kafalar ne? Bunlar tabii ki de bizim.
Allah kediymiş.
Lan kediymiş.
Altıma yapardım.
Dur bak bir takip edelim nereye gidiyor.
Bak bir de siyah.
Harbiden siyah kedi bir de. Tövbe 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 tövbe.
Siyah beyaz.
Bak topu böyle alacaktı. Oha o ne o ne o ne? Oh my god. Niye burada böyle bu şekilde duruyor? Yere bak. Götüme bir şey girdi. Harbiden ah. Bir
Götüne bir ağrım geldi. O da dikenli şeyler var. Geri zekalı.
dış dış dış. Ah. Koş koş koş.
Ne oldu?
Eğer düşündüğüm şey varsa kapat lan şunu. İçeride açarsın. Eğer düşündüğüm şey varsa çok iyi olur.
Ha düşündüğün şey ne?
İyi buralara git dikkatli bas.
Genellikle başım burası açık oluyordu. Ve bu. Burası açık değil miydi ya zamanında? Evet. Puh ya. Şurada da bir cam var.
Ama garaj mı? Niye böyle?
Allah, bura çok korkunç. O ne? Ulan şurada bir şey var. Arkadaşlar tam olarak elim nerede? Ş- şurada. Şurada bir beyazlık var. Arkadaşlar.
Bir de oradan bir şey bakıyor bak. Bak şöyle köprü gibi.
Evet işte ben de onu çekmeye çalışıyorum da kamerada. Ha, ha, o ne, o ne, o ne, o ne? Şurada beyazlık var.
Abi gel. Korkmayalım.
Kayboldu mu lan? Kayboldu.
Abi gel ben korkmuyorum.
Kayboldu.
Abi gel ya. Ne yapıyorsun aslında?
Hayır oğlum.
Abi. Bura garaj mı ya? Niye böyle?
Oğlum ya iki saattir şöyle bir şey oluyor dilime. elli saattir Demir konuşurken böyle yapıyor. Yapıyorum öyle. Eh. Ağrıyor.
Kedi nasıl buraya sığdı ya?
Oğlum Demir hatırlıyor musun? Şuraya çekiçle gelmiştin.
Evet.
Canavar zannettim. Bir korktum. Şurada suya bir düşüyordum. Zar zor şey yaptım. Ee, ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. Çok şey çekemedik.
Neden?
Yeter yani, başka şey yok. Bir şey gelmiyor yani, canavar falan yok. Evet arkadaşlar gel bakalım. Başka günlerde terk edilmiş yerlere de gezeceğiz.
Evet.
Evet öyle. Görüşürüz.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Evet, kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha üç aboneyiz. Bir elli abone olsun var ya, ben neler yapacağım. Hadi görüşürüz.
Hem çok videomuz var. Bizim daha çok yapalım.
Evet görüşürüz. Bay bay. <laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.
Gitsenize. Bay bay.